Didem sence bu durumdan rahatsız olmuş olabilir mi?
Didem biraz rahatsız olduğunu düşünüyorum. Yani öyle hissettim ben. En azından bana öyle hissettirdi. Adnan beni korumaya aldı ama işte nedenini de söyledi zaten. Benim onun için Didem'i istediğimden ötürü, yani yardımcı olduğumdan. Ama Didem biraz rahatsız oldu. Bence şunun nedeni de şu. O gün biz Adnan'la dans ederken ben ilk başta Adnan'a dedim ki, yani sordum hatta, işte sence ne olur gibisinden, çıldırır değil mi dedim. Çünkü onu hissettim yani Didem'den. Ve o istedi beni dansa kaldır diye. Dansa kaldırdım.
Sen demedin mi dans edelim mi diye? O mu istedi?
Yani dans etsek öyle olur mu diye sordum.
Ha.
Ya mesela Adnan biliyor ki Didem senden rahatsız oluyor.
Anladın mı? Yani şunu söyleyeceğim sana.
Buna rağmen neden hala seni koruması altına alıyor?
Evet. Ben de şaşırdım onu.
Kız arkadaşının bundan etkileneceğini, bundan rahatsız olabileceğini hiç düşünmüyor mu?
Ben Adnan'ın yerinde olsaydım yapmazdım mesela, doğru. Çünkü
Yani sonuçta evet bu seni böyle bir olay yaşadınız. Bundan bir rahatsızlık duydu.
bak orada da
Ve bunun devamı neden?
biz otururken Adnan sonuçta anladı yani, kıskandırmaya çalışıyoruz işte Didem'i falan.
Ama neden hala?
O da tamam dedi ama geçip de oraya Didem geldiğinde tamam sakin ol zaten ben seni istiyordum, sana kıskandırmak istedim falan demedi.
Neden devam ediyor?
Suskun kaldı orada. Didem benim üstüme geliyor, Adnan hala sessiz. Yarın öbür gün başka birisinin başka bir şekilde yardımcı olabiliyorsam olurum ki ben Didem'i
Ama işte evet arkadaşına dostuna yardımcı olursun ama
izlediğim kadarıyla kıskanç olduğunu bildiğim için zaten o soruyu sordum.
bilmiyorum.
Eğer orada cevabı hayır bir şey olmazdı olsaydı zaten yapmazdım. Anladın mı? Bu kadar basit.
Seni kim çağırdı sorusunu sormak istedim.
Yani iyilik yapmak için miydi, Didem'i çok sevdiğin için miydi?
Allah.
Ya da Adnan'ı çok sevdiğin için miydi?
Ben zaten ilk gün geldiğimde dedim iki tane sizi yakıştırıyorum ve aşkınıza güveniyorum. İnşallah evlenirsiniz. Ondakileri de söyledim.
Adnan Didem ilişkisi içinde bir Farima duymak istemiyorum artık.
Evet. Evet, ben de yoruldum bu mevzudan.
Kusacağım.
Ben de yoruldum. Sordukları için cevap veriyorum tatlım.
Aynen.
O yüzden de bu tarz bir şey yaptım. Bu kadar basit ve geçti gitti. Allah'tan da cevabını aldı da bitti yani. Daha da uzatmasının anlamı yok bence.
Kim uzatıyor?
Ben uzatıyorum herhalde.
Uzatmasının deyince kim uzatıyor dedim.
Ya daha uzamasının sebebi yok.
Uzamasının okey.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.